Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürlüğü tarafından sektörü yakından ilgilendiren önemli bir karar alındı.
Gemi adamı belge süreleri yıl sonuna kadar uzatıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürlüğü geçtiğimiz Haziran ayında da Covid-19 salgınıyla mücadele kapsamında denizcilere verilmiş olan gemi adamı cüzdanı, gemi adamı yeterlilik belgesi, STCW sertifikalarını 3 ay uzatma kararı almıştı. Bu karar, liman başkanlıkları, İMEAK Deniz Ticaret Odası ve diğer ilgili kurumlara bildirilmişti. Gemi adamı belge sürelerini bir kez daha uzatma kararı alan Denizcilik Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, pandemi süreci nedeniyle uluslararası seferde bulunan gemilerde çalışan gemi adamlarının belge yenilemelerinde sıkıntı yaşamaması amacıyla gemi adamı cüzdanı, yeterlilik ve GMDSS belgeleriyle STCW sertifikaları ve sağlık belgelerinin süreleri 31 Aralık 2020 tarihine kadar uzatılmıştır denildi.